Güzel bir karşılaşma diliyoruz sayın seyirciler. Vartaş Elazığspor Adanaspor maçı haftanın maçı olarak yorumlanıyor. Günlerce konuşuldu. Maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ev sahibi Vartaş Elazığspor maça başladı. Clayton topu alıyor. Tekrar Traore. Toplara iyi vurabilen bir oyuncu. Üstten dışarı gidiyor. Boşluk bulduğunda özellikle Clayton, Segbefia ve Traore şut atmayı düşünen oyuncular Vartaş Elazığspor takımında. Murat. Solda Onur hareketlendi. Onur orta ceza sahasına Serdar'a doğru, Serdar vurdu. Hayrullah. Serdar Özbayraktar vuruyor kafayı ve Hayrullah. Dakika 32 işaret geldi. Tom havalandırıyor. Kale alanına doğru Hayrullah ve top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Vartaş Elazığspor 1-0 öne geçiyor. Tekrar izliyoruz. Tom, Segbefia, Hayrullah boşa çıkınca dokundu topa kafayla. Meşin yuvarlağı ağlara göndermeyi başardı. Tom. Tom sıyrılamadı rakibinden. Renan uzaklaştırıyor bu arada. Bir serbest vuruş kararı var ve direkt kırmızı kart. Tom kırmızı kart görüyor. Mete Kalkavan direkt kırmızı kartla oyun dışına gönderiyor Tom'u sayın seyirciler.
Vartaş Elazığspor'da kırmızı kart gören oyuncu 88 numara Tom.
Pozisyon bu. Evet. Şimdi ceza sahasına bir orta. Karşıladı savunma. Bu arada ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çaldı Mete Kalkavan. Vartaş Elazığspor 1, Adanaspor 0. İlk yarı skoru sayın seyirciler. Beraberlik arıyor Adanaspor. Topuk pası şimdi. Magaye üstten dışarıda. Magaye mutlak gol pozisyonu. Serdar sert bir vuruş. Kaleci Hayrullah Çağrı vurdu. Serdar ara pası için hareketlenmişti. Penaltı noktasına doğru görüntüde şu anda. Ama Çağrı sürpriz bir vuruş yaptı ve Hayrullah'tan işte bakın izliyoruz. Top kornere gidiyor. Orta ceza sahasına. Şimdi şut, top ağlarda gol. Mustafa Samican. Adanaspor beraberliği yakalıyor. Mustafa Samican. Karşılaşmanın şu anda 67. dakikası. Tekrar izliyoruz. Sekti Clayton'dan Mustafa Samican sert vurdu, top ağlara gitti. 67. dakika, durum 1-1. Traore top kaybı ve maçın hakemi Mete Kalkavan 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Maçın sonucu Vartaş Elazığspor 1, Adanaspor 1.